Herkese merhabalar, TechCare YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda yenilenen, aynı zamanda adres değişikliği yaşayan güncel Ares Wizard ile ilgili bazı pratik bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Özellikle içerisinde Kodi on yedi uyumlu yap-, olan yapıları gösterip bakım, onarım, yedekleme gibi bazı ayarları nasıl yapabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım, buyurun. Evet, Kodi'mizi sıfır bir şekilde açıp isterseniz ilk önce ön ayarları yapalım. Her zamanki, e, ayarlardan, yani dili değiştirip, e, ve e, eklentileri açık hale getirelim. Yani yüklemeleri açık hale getirelim. Hemen isterseniz ayarlardan, e, şeye girelim. E, dişliden ayarlara, yani ayarlardan, e, Interface Settings'e, oradan da Regional'dan, e, Languages geleceksiniz. Language'den de dili değiştirip dili İngiliz, e, İngilizceden Türkçe'ye çevireceğiz. Böylece, e, rahat anlaşılır bir, e, ortamda, e, menüyü anlamaya çalışacağız. Hemen dili Türkçe yaptık. Hemen oradan geri gelip isterseniz, e, buradan sistem ayarlarına tıklayın. Sistem ayarlarından, e, eklentilere, eklentilerden de bilinmeyen kaynakları ek-, e, etkinleştirmek için oraya tıklıyorsunuz. Size bir uyarı veriyor. O uyarıya hemen evet deyip geçebilirsiniz. Çok önemli değil. E, böylece yüklemeleri açık hale gelmiş oluyor Kodi. Bunları yapmadan, e, Kodi'ye yükleme yapamıyorsunuz. Dosya yöneticisine girip oradan kaynak ekle, kaynak ekle diyorsunuz. Kaynak ekleden dediğim gibi Ares'in, e, kaynak adresi değişti. Yeni kaynak adresi bu arkadaşlar. H T T P iki nokta ileri slashlardan iki tane repo ares, e, çizgi, e, project, e, daha önceki adresi farklıydı hatırlarsanız. Project nokta com slash ileri slashlardan bir tane ve magic, İngilizce magic yazıyorsunuz. Daha önceki adresi, e, Ares Wizard şeklinde yazılan bir adresti. Şimdiki yeni adresi bu arkadaşlar. Daha önceki videolarda eğer, e, Ares Wizard ile ilgili videolar izlerseniz bu adresi kullanmanız lazım. Çünkü yeni adres artık uygun oluyor. Diğeri olmuyor. Ona bir isim verip, e, Ares diyorum. E, galiba yanlış bir, e, giriş yaptık. İşte yanlış giriş yapınca böyle bir uyarı geliyor. Onu da bu şekilde öğrenmiş olalım. Yani adresi, kaynak adresi yanlış girerseniz bu şekilde uyarı veriyor. E, iki tane noktayı iki defa girmişiz. Onu hemen geri gelip düzeltelim isterseniz. E, dediğim gibi daha önceki Ares'in adresi areswizard nokta co nokta uk şeklindeydi. Onu daha önceki, e, TechCare videolarından izlemişseniz, TechCare videolarını izliyorsanız daha önceki videolardan, e, o adres yerine bu adresi girmeniz lazım işlem yapabilmeniz için. Yoksa o işlemleri yapamıyorsunuz. Evet, onu da düzeltip, e, o, tamam diyoruz. İkisine de tamam deyip böylece Ares kaynağımızı eklemiş olduk. Oradan hemen geri gelip, e, ana menüye gelelim isterseniz. Ana menüden hemen eklentilere, eklentilerden, e, Solda küçük kutucuğa tıklayacaksınız. Açık olan kutucuk. Ona tıklayıp zip dosyasından yükle diyoruz. Oradan oluşturduğumuz Ares dosyasına girip iki defa tıklıyoruz içerisinde. Çünkü iki defa dosyalanmış. Oradan tek link tek tık şeklinde tıklayıp Ares Wizard'ı etkinleştiriyoruz. Biraz sonra etkinleşecek. Az, yani az sonra etkinleşecek. Sağ üstte göreceksiniz. Biraz beklemeniz gerekiyor bazen. Evet, etkinleşir etkinleşmez hemen depodan yükleye gireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi etkinleşti. Hemen depodan yükleye girip oradan Ares Project'e gireceksiniz. Ares Project'ten program eklentilerine gireceksiniz. Çünkü Wizard'a bakacağız. Oradan Ares Wizard'a tıklayıp yükle diyeceksiniz. Böylece Ares Wizard'ı yüklemiş olacağız. Yani e, Wizard olarak yüklemeyi yapmış olacağız. E, daha sonra ben size e, direkt üzerine tıklayıp e, aç dediğiniz zaman e, giriş direkt içerisine giriş yapabilirsiniz. Yani ana menüye gelmenize gerek yok. Oradan size detaylı bir şekilde Ares Wizard üzerinden neler yapabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Özellikle Kodi on yedi uyumlu yapılar var. Onları size anlatmaya çalışacağım. Evet, e, açmaya devam ediyor. E, şu anda kullandığınız Kodi diyor, e, stable bir Kodi değil, yani stabil bir Kodi değil. E, Kodi on yedi çünkü tam hazır değil. Gerçi Wizard e, içerisindeki yapılar da tam hazır değil ama hazır olanları sizlere kısaca anlatmaya çalışacağım. O U R L'e tamam deyip e, bekliyorsunuz ve biraz bekledikten sonra Ares Wizard'ın içerisindeki menü bu şekilde çıkıyor. Oradan Browse Builds tıklarsanız bütün yapıları orada görebilirsiniz. Şöyle aşağıdan yukarı doğru, yukarıdan aşağı doğru bütün e, Ares Wizard içerisindeki yapıları bulabilirsiniz. E, burada <clears throat> dediğim gibi bazı yapılar on yedi uyumlu, Kodi on yedi uyumlu, bazıları hala on yedi uyumlu değil. Özellikle Apollo daha önce anlatmıştım. Orada e, Ares Wizard içerisinde e, eğer bir yapı yüklemek istiyorsanız e, ilk önce bir pin girmeniz lazım. E, Get pin deyip oradan e, sizi browser üzerinden size bir pin gösterecek ekranda gördüğünüz gibi. O pin'i alıp e, enter pin'e, e, enter pin diyeceksiniz. Ve böylece e, yapıyı yüklemeye, yani Kodi e, Ares Wizard içerisindeki yapıyı yüklemeye açık hale gelebiliyorsunuz. Yani e, kendini açıyor oradan. Buradan Ares Build Krypton'u göstereyim. Oradan onu yüklemek isterseniz e, Kodi içerisindeki en hafif yapılardan. Bunun detaylı şeyini anlatmaya çalışacağım. yüz kırk megabayt gibi çok küçük bir şey var. Yalnız içerisinde çok yani böyle dolu dolu bir etki, eklen bir yapı değil. Onu kendiniz yükleyip içini doldurabilirsiniz isterseniz. Yani yapı olarak Fire Stick ve değişik e, ek, aletler, cihazlar kullanıyorsanız yapı olarak onlara uyumlu diyebilirim. Evet, tekrar ana menüye gelirsek e, Browse Builds kısmından diğer e, yapıları şu şekilde yukarıdan aşağı doğru göstermiş olayım ben. E, bayağı bir yapı var. İsteyip e, deneyip bakabilirsiniz. Yalnız Pulse en meşhur olanı. E, en meşhur olanı, en popüler olanı olmakla beraber hala, hala Kodi on yedi uyumlu değil maalesef. Umarım en yakın zamanda o da çıkar.
E, Fire T V Guru var. O da henüz on yedi uyumlu değil. Oradan geri gelip e, Pulse'a gördüğünüz gibi o da uyumlu değil. Ama on altı nokta bire bunların hepsini yükleyebiliyorsunuz tabii ki. Evet, buradan e, şey var. E, isterseniz Apollo, isterseniz Ares Build, e, onları yükleyebilirsiniz. Şöyle geri gelirsek bir de aşağılarda e, Durex var. Onu da yükleyebilirsiniz. Güzel bir eklenti, e, pardon, güzel bir yapı. Durex Build'ı. O da güzel bir yapı. Onu da yükleyebilirsiniz. Kodi on yedi uyumlu olanlardan. Yani üç tane e, tavsiye edebileceğim Ares Build, e, Apollo ve e, Durex. Cellar Door'da on altı nokta bir için güzel yapılardan. Onu da yüklemek isteyen olursa on altı nokta bir üzerine yükleyebilirsiniz. Güzel bir yapı. E, biraz e, hafif bir yapı. Yapı konusunda şunu belirteyim arkadaşlar. Eğer iki yüzün altındaysa Fire Stick ve iki yüz megabayt, megabitin, megabaytın altındaysa Fire Stick ve benzeri aletlere çok rahat kullanabilirsiniz. iki yüz ve üç yüz arası ise yine e, bilgisayar, e, T V Box gibi aletlerde çok rahat kullanabilirsiniz. üç yüzün üzerinde ise genel itibariyle ağır oluyor. Yani bir ağırlık hissedebiliyorsunuz. Buradan hemen Browse Add-ons'a gelirseniz e, oradan Video Add-ons'la girebilirsiniz. Değişik eklentileri oradan direkt indirebiliyorsunuz. Yani yapı yüklemeden direkt eklenti yükleyebilirsiniz. E, repo olanlar var. Repo dediğimiz yani birçok eklentinin aynı anda aynı depo dediğimiz, yani repo dediğimiz depo gibi bir şey. E, program add-ons'lar var. Oradan Easy Advanced Settings e, ayarları yapabilirsiniz. Yani ileri ayarlar yapabiliyorsunuz. E, repo kısmı var dediğim gibi. Orada da bayağı bir e, depo var. Mesela Metal Kettle U K Türk'ün de içerisinde olduğu bir repo, depo. E, onları iste-, isterseniz, e, yükleyebilirsiniz. Yani yapı yüklemeden direkt, e, repo yükleyebilirsiniz ya da addons yükleyebilirsiniz isterseniz. E, yine Ares Wizard'da fazla değişiklik, e, şöyle var aslında ama, e, biraz sonra size maintenance backup kısmına gelince oradan göstereceğim. E, burada da tekrar bazı yüklemeleri yine pin giriş şeklinde isteyebiliyor. Pin istediği zaman yine o pini alıp giriş yapabiliyorsunuz. O pini, e, tabi her seferinde farklı bir pin veriyor. Biraz reklam amaçlı bu pinler. O şekilde pinleri girip, e, giriş yapabilirsiniz. Ekranda da gördüğünüz gibi. E, böylece giriş yaptığınız zaman, e, istediğiniz yüklemeleri yapabilirsiniz. Evet, burada da gördüğünüz gibi burada bayağı bir <clears throat> e, pro-, program var, uygulama var. Bu uygulamaları, bu programları yine, e, bilgisayarınıza, Android cihazınıza e, indirebilirsiniz. E, dediğim gibi Android için olan güzel uygulamalar var. Onları da, e, yine Ares Wizard içerisinden direkt yükleyebilirsiniz. Yani yapı yüklemeden direkt, e, Video eklentisi, depo ya da Android uygulamaları falan indirebiliyorsunuz. E, Android I P T V e, uygulamaları var. Onlar da güzel uygulamalar. E, blog sayfasında paylaştığım uygulamalar var. Onlardan da indirebilirsiniz. İsterseniz buradan da indirebilirsiniz. E, yani Android için bayağı bir zengin içerik var. Onu söyleyebilirim. Maalesef iOS için çok içerik yok. iOS için blog sayfasından bazı paylaşımlarda bulundum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Evet, buradan da geri gelip e, maintenance'a devam edelim diyeceğim ama en son size Android ile ilgili yine launcher'lar var. Onları gösterip o şekilde devam edelim. E, değişik launcher'lar var. Go Launcher, e, Sora Launcher, Windows sekiz Launcher gibi değişik launcher'lar var. Yani arayüzler, launcher dediğimiz Android'ler için. Oradan çıkıp e, şöyle <clears throat> geri gelelim isterseniz. Böyle bir gelen genel bir bakış açısı vermek istedim. Yani Ares Wizard içerisindeki her şeyi detaylarına kadar görmenizi istedim. Burada da değişik oyunlar var Android için. Bu oyunlardan da yükleyip e, cihazlarınıza oyunlar oynayabilirsiniz. Evet, böylece bütün menüyü, bu da e, Ares'in, e, daha doğrusu Kodi'nin yan ürünleri, S B M C gibi e, yan ürünleri var. Onlardan da indirip kullanabilirsiniz isterseniz. Maintenance'a geldiğiniz zaman asıl önemli konulardan bir tanesi e, Ares Wizard'la e, kullanıyorsanız, Ares Wizard yüklüyse aletinize e, Delete Thumbnails deyip ara ara e, cihazınızı temizleyebilirsiniz. İçerisindeki e, birikmiş e, ana, ana belleği, yani ön belleği dolduran bazı şeyleri e, ara ara buraya tıklayıp temizleyebilirsiniz. E, böylece içerisini temizlemiş olursunuz. Yani bu üç üçlüye Delete Thumbnails, Delete Packages, Delete Cache Temporary dediğiniz zaman onları temizlemiş olursunuz. Otomatik olmasını istiyorsanız oradaki Enable Automatic Maintenance Reminders kısmına tıklarsanız, etkinleştirirseniz, isterseniz günlük, isterseniz haftalık, isterseniz aylık bir şekilde otomatik olarak temizleyebilir aletinizi. Böylece her açtığınızda aylık, haftalık bir şekilde temizlemiş olur. Backup'a geldiğiniz zaman orada Select Destination demeniz lazım ilk önce. Yani backup yapmak istiyorsanız yedekleme, backup dediğimiz yedekleme. İlk önce bir dosya seçmeniz lazım. Eğer ben şu anda Android cihaz kullandığım için Android cihazın menüsünü çıkarıyor. Oradan eğer P C kullanıyorsanız C'ye ya da istediğiniz bir dosyaya e, backup'ı e, yedeklemeyi yapabilirsiniz. O dosyayı seçtikten sonra OK diyorsunuz. Ben şu anda sadece örnek olması için yaptığım için e, onu tekrar geri geliyorum. Yani yapmıyorum. E, örnek olması açısından sadece göstermek istedim. E, bu şekilde backup yapabilirsiniz, yedekleme yapabilirsiniz. E, istediğiniz yedeklemeyi içerik olarak da menüdeki şeyleri seçip etkinleştirebilirsiniz. Tweaks kısmında da yine E, ileri ayarlar şeklinde bazı ayarlar yapılabilir. E, More kısmında yine aynı şekilde sistemle ilgili değişik ayarlar var. E, Settings'te de yine e, build güncellemeleri var. Onları yapabilirsiniz. E, değişik güncellemeler, değişik e, yüklemeler buradan settings kısmından yapılabilir. Özellikle build'ın e, güncellemesi varsa buradan yapılabiliyor. Zaten e, otomatikte yapıyor. Evet, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Genel itibariyle Ares Wizard içerisinde neler bulabileceğinizi, yenilikleri ve e, güzel pratik bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. E, umarım işinizi görür. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.